Tedavisi olmayan hastalıklar serisi. West sendromu.
İlk defa 1841 yılında Doktor West tarafından tanımlanmıştır. Çocuk epilepsi grubunda %4-10 oranında görülür. Sıklıkla bebekliğin ilk 2 yılında ortaya çıkar, 4-6 ayda sıktır. Genellikle bebeklerde sık sıçramalar şeklinde ortaya çıkar ve infantil kolik, gaz sancısı, irkilme ve bebeğin uyku miyoklonisi ile karışabilir. West sendromu hasarlı bir beynin yaşa bağlı bir sonucudur ve infantil spazmları olan hastaların çoğunda bir miktar gelişimsel gecikme de vardır. Gelişimsel duraklama, gerileme, mental retardasyon bu hastaların çoğunda görülür. İnfantil spazm terimi, nöbet tipini, epilepsi sendromunu veya her ikisini de tanımlamak için kullanılmaktadır. Doktor West, kendi çocuğunda meydana gelen ilk çocuk spazmlarının tanımını, başının dizlerine doğru ilerlemesine ve derhal dik pozisyonda durmalarına sebep olan sıçramalar olarak nitelendirdi. Bu sıçramalar kolların ve başın katılımıyla beraber bazen içe doğru, bazen dışa doğru, bazen de her iki tipte birden görülmektedir. Bu şekilde tanımlanan spazm, sıçrama nöbetleri birkaç saniyelik aralıklarla küme halinde tekrarlanabilir. Her biri 2 veya 3 dakikadan fazla sürmeyen her atakta 10 ila 20 veya daha fazla spazm tekrarlanabilir. Bazen de hastalar günde 2, 3 veya daha fazla atak geçirebilir. Tecrübeli hekimler spazmların videosunu izlemekle ve nöbetleri gözlemekle hemen tanıyı koyabilir. Bu spazm nöbetlerinin de EEG karşılığı hipsaritmi adı verilen tipik interiktal EEG bulgusu ile karşılık bulur. Bebeklik döneminde sık görülen infantil spazmlar, hastalığın ortaya çıkmasında olgunlaşmamış bir merkezi sinir sisteminin kaynak olabileceğini düşündürmektedir. İnfantil spazmların altta yatan nedenlerin arasında genetik bozuklukların rolünün önemli olduğu giderek artan sayıda çalışmalarla desteklenmektedir. West sendromu spazmları muhtemel sebeplerine göre semptomatik, kriptojenik veya idiopatik olarak sınıflandırılabilir. Semptomatik türde olan infantil spazmlarda, sinir sisteminde enfeksiyon, serebral malformasyon ve metabolik toksik görülebilir. Kriptojenik türde ise, aileden gen yoluyla aktarılmış olması sebebi bulunur. West sendromunun dünya genelinde tek başına bir tedavisi yoktur. Mevcut tedavinin yanında çocuğun yaşam kalitesinin yükselmesi ve belirtilerin en aza inmesi için belirli takviyelerin yapılması gerekir. İlaç kombinasyonu içerisinde bulunan prednisone, benzodiazepin ve B6 vitaminleri ile birlikte çocuğun ketojenik beslenmesi de sağlanmalıdır.
Ketojenik diyette karbonhidrat alımı tamamen kesilir ve daha çok yağ, protein gibi besin maddelerinin ağırlıklı olduğu bir beslenme stili benimsenir. Tüm bu destekleyici yöntemle tedaviye sonuç bulunmazsa cerrahi müdahale gerekebilir. Bu ameliyata fokal kortikal rezeksiyon denir. Ameliyat, beynin nöbetlere sebep olan kısmının beyinden çıkarılması yöntemi ile yapılır.
Bilginin sonsuz yolculuğunda yer almak istiyorsan abone ol ve bu yolculuğa katıl.